Merhabalar. BİM'den aldığımız Airfryer'i deniyoruz. Kumtel marka. Üzerinde şu şekil ürünlerin nasıl pişeceği hakkında dereceleri yazıyor. sekiz litre, sekiz kilo haznesi. Şimdi ilk denememiz olduğu için boş çalıştırdım. yüz otuz derecede on dakika kadar. İçinin böyle plastik kokuları falan ürünlere sinmesin diye balık pişireceğiz burada. Burada yanlış anlamadıysam küçük balık büyük balık diyor. Şu, e, bu bizim balıklarımızı iki yüz derecede yirmi beş dakika pişireceğiz. Şu an atmak üzere, süresi dolmak üzere. on dakikaya koymuştum ama bir ön çalıştırma yapacağız. Evet, duydunuz. Şu an attı. Şimdi balıkları koyacağım. Şöyle balıklarımı dizdim, tuzladım. Yaklaşık e, üç yemek kaşığı kadar, üç yemek kaşığı şu kalan yağ şurada. üç yemek kaşığı kadar yağ koydum. Birazcık bol koydum yağsını. üç yemek kaşığı yani bol diyorum artık. Şimdi bunları gönderiyoruz. Şu şekil şöyle. Şimdi şurada diyor ki odaklayalım bir saniye. iki yüz derecede diyor yirmi beş dakika diyor. Zaten maksimum derecesi iki yüz gösteriyor şu an. Şimdi yirmi beş dakikayı alalım. yirmi beş. Yani isterseniz bunun derecesini yükseltebiliriz. Bu bize kalmış bir şey. Ben birazcık otuz dereceye yakın yaptım. Şu e, saat kurulan yeri bir tık sert. Bakalım nasıl pişirecek. yirmi beş dakika otuz dakika sonra pişmiş halinde inşallah göstereceğim. Ama ürün güzel görünüyor. Sadece büyük, yani küçük mutfaklar için çok yer kaplıyor. Şu şekil göstereyim. Bayağı bir dolapla arasında şu kadar bir mesafe var. Şöyle. Şurası çok gereksiz büyük yani şu şekil. Evet. Bakalım. Şu an on beş dakika oldu. Şöyle bir açalım. Bakalım. Gayet güzel kızarıyor şu an. Bir beş dakika sonra ters düz yapacağım kızarma şekline göre. Çünkü altı kızarmıyor sanırsam. Altında çünkü evet altı kızarmıyor. Ama ters düz yapmak gerekiyor zaten. Kullanımı da bu şekilde. Şöyle kattıralım geriye. Evet. Çalıştırdık. O sırada salatamızı da hazırladık. Bakalım. Evet. Şu an on iki dakika falan kaldı. O sırada biz de boş duran Allah sevmez diyerekten şuraya poğaça hamuru için sıvı harçlarımızı hazırladık. Balığımız pişene kadar poğaça hamurumuzu yoğuracağız. Ondan sonra yemeğimizi afiyetle yiyeceğiz.
Evet, beş dakika kaldı. Şöyle poğaça hamurumuzu yoğurduk. Onu kapatalım. Bir açalım bakalım nasıl durum. Oo, gayet güzel. Tam görebiliyor musun? Evet, şu an görünüyor. Gayet güzel. Çok kızarmış isteyenler için daha durutabilir.
Anne bana göstersene.
Efendim, tamam bir dakika.
Anne bana göstersene hadi.
Tamam, göstereceğim. Emsal Buğlem de çok meraklı şu an. Bakmak mı istiyorsun? Tamam, bak bakalım. Nasıl?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Evet, bir arkasını çevireyim anneciğim. Bekle bir. Efendim oğlum. Şöyle göstereyim. Arkası da bu şekilde. Aslında pişmiş ama sadece altında rezidans olmadığı için kızarık değil. Şimdi tersini çevireceğim. Bir kızartacağım. Yani ortalama otuz dakika tam yetecek. otuz dakikanın aşağısı yirmi dakika yazıyor ya, yirmi beş dakika.
Anne dur.
otuz dakika ideal.
Anne.
Efendim kızım.
Ben hocam.
Tamam, göstereceğim. Bu arada hiçbir şekilde dışarıya koku çıkmıyor. Yani çok az.
Hadi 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 hadi.
O da ben dibinde hamur yoğurdum biliyorsunuz. O yüzden kokuyor. Onun dışında hiçbir şekilde koku yok. Bu kadar.
Hadi.
Videoyu ben burada sonlandıracağım. İçi de şu şekil.
Anne.
Geniş bayağı. Rezidans yukarıda.
Anne hadi.
Gayet başarılı şimdilik bakalım.
Hadi.
Daha sonra başka ürünler denersek bu videoları sizinle paylaşırız.
Hadi. Anne hadi. Hadi.
Görüşmek üzere.
Anne.